Merhaba arkadaşlar. Yine bir açılım videosu ile karşınızdayım. Bu sefer çok büyük bir paket var. İçinde tam olarak neler var ben de bilmiyorum. Paket sabahleyin geldi. Yine bunları da AliExpress sitesinden aldık. Şu küçük paketi de içine hediye olarak koymuşlar. Bu hediyeler beni çok mutlu ediyor. Hadi artık başlayalım. Şimdi hepsini tek tek Barbie'lere giydireceğim. Tabii ondan önce size bir göstereyim. Siyah ve kırmızı birbirine çok yakışmış. Bu elbise gerçekten çok güzel. Arkası da düz siyah. Böyle mavi bir elbisemiz var. Üstünde sarı desenler ve danteller var. Dantelleri de mor gibi duruyor. Üç renk birbirine çok yakışmış. Bir kırmızı elbise daha. Bu da çok şık. Bu diğerinden daha farklı. Bunu kat kat dikmişler. Fiyatları ise elbiselerin tanesi iki dolar, yani yedi T L gibi bir şey. Sizlerin sayesinde böyle güzel elbiselerim oluyor. Çünkü açılım videolarını izliyorsunuz. Siz izledikçe de ben aileme aldırıyorum. Böyle siyah çok şık bir elbise var. Sanırım benim favorim bu oldu. Ve son olarak bu sarı elbise. Sarı kardeşimin en sevdiği renk. Geçtiğimiz Ramazan bayramında da kardeşim Minişler L P Sema'ya böyle sapsarı bir elbise giymişti. Hadi artık Barbie'lere giydirelim. Nasıl duracak çok merak ediyorum. İşte arkadaşlar elbiseleri giydirdik. Hepsi prenses gibi oldu. Çok güzeller. Hatta prenses gibiler değil de hepsi prenses. Evde böyle bir çanta vardı. Beyza'nın kıyafetiyle çok uyumlu. Şimdi de hediyeleri açalım. Öncelikle bizde daha önce olan taclardan çıktı. Birisi tavşanlı, birisi de kurdeleli. Mavi renkte kalp desenleri olan bir çift ayakkabı. Çok şık bu pembe ayakkabılar. Bizde daha önce de olan bu yeşil ayakkabılar. Sonra da en güzellerini bıraktım. Bu cam ayakkabıları. Cam dediysem gerçekten cam değil, plastik ama cam gibi duruyor. Bu pembe askılar.
Ve son olarak bu gözlükler. Bundan bizde daha önce vardı ama bunu ilk defa görüyorum. Çok değişik bir modeli var. Biraz komik oldu. Şimdi evimdeki ayakkabı ve çantalarla bu kıyafetlere uygun kombin yapacağız. Tabii öncesinde bir kıyafetleri inceleyelim. Ayşe'nin kıyafeti şöyle iki kat şeklinde. Altında da böyle saten bir kumaş var. Arkası da bu şekilde. Ayakkabı olarak üç seçeneğimiz var. İlk ayakkabımız bu. Ben bunu beğenmedim. İkincisi de bu ayakkabı. Fena değil. Bu da sonuncusu. Benim favorim bu oldu. Şimdi sıra geldi çantalara. İki seçeneğimiz var. Bunun bu tarafı değil de arka tarafını kullanabilirim. Şu şekilde. Ama ben bunu kullanacağım. Kolyesiyle de uyumlu. Evet evet bu daha güzel. Çok yakıştı. Şimdi sıra Beyza'da. Önce bir elbisesine bakalım. Ben ona bu kolyeyi taktım. Çünkü makyajıyla da uyum sağlıyor. Şu uçta da morluklar var. Elbisemiz bir, iki ve üç. Toplam üç kattan oluşuyor. Önü desenli ama arkası düz. Diğerlerinin de böyleydi. Bizim evde bu çanta vardı. Sanki özel olarak buna dikilmiş gibi duruyor. Ya bu çantayı takacağız ya da bunu. Ama ben bunu takacağım. Hadi takalım. Bu tarz kıyafetlerde çapraz takılmaz ama rahat oluyor. Ayakkabı için zaten tek seçeneğimiz var. Mavi mavi çok uyum sağladı. Benim favorim olan Zehra'ya geçtik. Bu kıyafetiyle filmlerdeki kötü karakterlere benzemiş. Ama Zehra'mız çok iyi bir kız. Siyah ve kırmızı zaten yakışan renkler ama bu elbisede çok fazla yakışmışlar. Şöyle üstte bir kısa kat var. Sonra kırmızı ikinci ve sonuncu kat var. Bu elbisenin arkası da diğerleri gibi düz. Bu elbiseye uyan üç farklı çantamız var. İlk olarak çok şık böyle bir çantamız var. Ama ben bunu direkt eliyorum. Zaten elbise çok şık. E, çanta biraz daha sade olsun. Sonra bu kumaş çanta var. Ben bunun kırmızısını hiç beğenmedim. Bu yüzden bunu da hemen eliyorum. Benim başından beri beğendiğim buydu.
Kırmızısı kırmızısıyla uyumlu. O boncukları da tacın rengiyle uyumlu. Sanki özel olarak bu elbise için üretilmiş bir çanta. Böyle iki çift ayakkabımız var. Çantayla uyumlu olduğu için ben şu bordoları takacağım. Sıra geldi Elif'e. Onun kıyafeti de bir, iki, üç katlı. Oldukça kabarık bir elbise. Kardeşim Minişler L P S Maya kıyafeti görür görmez abla bu kına kıyafeti dedi. Gerçekten de benziyor. Buna direkt bu çantayı taktık. Aslında kırmızı veya siyah bir çanta da takabilirdik ama farklı olsun istedik. Ayağına da bu ayakkabıları takacağım. Çünkü çantayla aynı renkteler. Bu hediye paketinden çıkan gözlük komik olması için taktım. Çok şirin oldu. Saçları kahverengi, kıyafeti de sarı. Çirkin ve güzeldeki o güzel olan prensese benziyor. Bunun elbisesi de şöyle üç kat. Arkası da diğerleri gibi düz. Hepsinin arkası düz olmuş. Bu çantayı şimdi gördüm. Bence çok yakışır. Zaten elbiseyle tıpatıp aynı renkte. Şu siyah işlemelere bu siyah ayakkabılar çok yakışır. Bayağı bir ayakkabı ve çantam birikti. Bunların kimi AliExpress'ten aldığım elbiselerin yanından geldi. Kimini aldığım bir şeyde hediye olarak yolladılar. Kimini de biz sipariş ettik. Buradakilerden daha fazlası da var. Bunların hepsini Barbie ailesinde bir ayakkabı mağazası açacağım. Orada dizip göstereceğim. Ama eğer isterseniz bir videoda sırf böyle ayakkabılarımı, çantalarımı tanıtabilirim. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve en beğendiğiniz kıyafeti yorumlara yazmayı unutmayın. Benim favorim Zehra oldu. Hoşçakalın.